Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. Görelim.
Merhaba Sayın Hocam, size bir sorum var. Kabirde yatan insanlar mezarlığa gelen insanları duyabilir veya görebilir mi?
Teşekkür ediyoruz kardeşimize.
Sevgili oğlumuz, bakın bunları bunu nereden biliriz? Bunu fizikle, kimya ile bilemeyiz. E bunu yani sevgili Peygamberimizin bildirmesiyle, Kur'an'ın bildirmesiyle biliriz. Yani Peygamberimiz Efendimiz İstağfiru li ahikum fe innehu'l an yus'el, defnedilmiş bir cenaze için kardeşiniz için rahmet okuyun. Şu anda o hesaba çekilmektedir. Ya Resulallah, bizden haberi olur mu? Ayak seslerinizi bile duyar ama cevap veremez. Bedir Savaşı'nda bakın, Ebu Cehiller'in ölüsü güneşin altında kokmasın, kurda kuşa yem olmasın diye rahmet peygamberi onların ölülerini bir kuyuya topluyor. Onlara sesleniyor. Allah'ın vaadine biz erdik. Gerçek olduğunu gördük. Siz de gördünüz mü? Hazreti Ömer diyor, ya Resulallah onlar ölüler, yani sizin sesinizi duyar mı? Ömer duyarlar da cevap veremezler buyuruyor. Yani bakın Peygamber Efendimiz mezarlığa varınca Esselamu aleyküm dâre kavmi müminin. Müminlerin yurdu size selam olsun. Size de bize de Rabbimden afiyet dilerim. İnşallah biz de arkanızdan geleceğiz. Bakın dirilere selam veriyor gibi sevgili Peygamberimiz selam veriyor. Aynen dirilere selam veriyor gibi ölülere de bu şekilde selam veriyor. Hulasa bizim ziyaretimizden onlar haberdar oluyor. Hatta iyiliklerimizden haberdar oluyor, dua ediyorlar. Ya Rabbi iyiliklerini artır. Kötülüklerimizden de haberdar oluyorlar. Ya Rabbi bunları bu kötülüklerden vazgeçir. Onları memnun etmek istiyorsak iyiliğimizi artırmalı. Onları rahatsız etmek istemiyorsak kötülüklerden vazgeçmeliyiz.
Evet. Özetle demek ki onlar bizim yaptığımız iyiliklerden de kötülüklerden de haberdar oluyorlar.
Haberdar oluyorlar.
Bunu da düşünerek hal ve hareketlerimize yön verelim diyor hocamız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Ee, Adana'dan selamlar, hayırlı cumalar. Adana'ya selam edelim biz de. Kuruşay beldesinden izliyoruz. Kuruşay beldesine de selam yollayalım. İzmir'den takip ediyoruz. İyi ki varsınız diyor izleyicimiz. İzmir'e de selamlar, hayırlı cumalar. Ee, Instagram'dan gelen sorulara biraz bakalım. Bir hayli kurban sorusu var hocam. Instagram'dan da sorular var. Onlara bakalım.
Ee, Fethi Bey diyor ki maddi gücüm senede bir kurban kesmeye yetiyor. Bir sene kendi adıma, bir sene hanımın adına kesiyorum. Kabul olur mu? Şanlıurfa Siverek'ten sevgiler saygılar.
Efendim, kurban Hanefi mezhebine göre kişinin mükellef olması için temel ihtiyaç maddelerinden, borcundan başka nisap miktarı paraya, altına, ticaret malına sahip olması gerekir. O dinimize göre vacip bir mükellef görev olur.
Evet.
E bu kiminse onun kesmesi gerekir. Beyefendinin mi, hanımefendinin mi? E, ortalıkta müşterek malımız. E peki bir sene benim, beyefendi hepsi bunlar senin olsun, hanımefendiye öyle diyecek. Yahut da ikinci sene beyefendi, hanımefendi bu sene bunlar hep senin. Ee, yani böylece o mükellef hale gelsin, o kessinler. Yahut da Şafii'ye göre aileden birisi kesince hepsi adına yeterlidir.
Şafii mezhebine göre aileden biri kestiği takdirde hepsi adına kesmiş oluyor.
Tamam. Doğru.
Hanefi'de durum biraz daha farklı diyor hocam. Peki. Ee, Şerife Hanım yazmışlar. Günaydın, kahvaltı sofrasındayız. Sizi izliyoruz. Kastamonu'dan selamlar. Hayırlı cumalar. Kastamonu'ya bize selam edelim. Sofralarınız bereketli olsun. Afiyet, bal, şeker olsun. Bir başka soru. Ee, Fatma Hanım soruyor. Kayseri'den selamlar. Beş hisselik bir kurbanın üç hissesini tek kişi olarak giriliyor. Kalan iki hisseye üç kişi girip kesebilir miyiz?
Olur, niye olmasın? Tamam. Yani diyelim ki efendim öyle mi?
Nasıl olacak hocam? sekiz oluyor o zaman. O zaman sekiz oluyor. Şimdi tekrar okuyalım. beş hisselik bir kurbanın üç hissesine, üç hissesine giriyor. üç hissesine tek kişi olarak giriliyor.
Tamam.
Bir kişi üç hisseye giriyor.
Tamam.
Kalan iki hisseye üç kişi ortak oluyor.
E olmaz öyle, ölme. E, kalan iki hisseye üç kişi o olmaz. O olmaz, yanlış o.
sekiz olmuyor da şimdi ortak için de ortak oluyor <laughs> hocam.
E, ortak içinde orta olmaz yani. E, ya bir hisseye bir kişi olur.
Olmaz.
Bir kişi, bir hisseye ortaklaşa iki kişi girelim olmaz.
Şimdi hocam büyükbaş hayvanda en fazla kaç ortak oluyor? yedi.
Yedi, yedi kişiye.
E tamam, beş kişilik zaten e, ortaklık, iki kişi daha girebilir normalde.
Girebilir, girebilir.
Ama bunlar diyor ki o iki hisseye üç kişi ortak olacağız diyor.
Olmaz, yanlış. O yanlış o.
O olmaz.
Olmaz.
Evet.
Yani iki hisseye iki kişi girer.
Üç kişi ortak olmak istiyor.
Üç kişi ol- olmaz.
Olmaz.
Tabii efendim.
Olmaz dedi hocamız. Ee, kişi kurbanda birden fazla hisseye ortak olamıyor. Yani diyelim.
Tabii efendim.
Ben şimdi şöyle anlatalım. Ben şimdi diyelim bir büyükbaş hayvana ortak oldum ben.
Tamam.
Sonra birisi bana geliyor diyor ki ya senle de ben ortak olayım, beraber girelim diyor.
Olmaz. Olmaz yani.
Olmaz. Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Devam edelim, bir başka soru. Ee, Ziya Bey soruyor yine Instagram'dan. Çocuklarımdan biri beş, diğeri ise sekiz yaşında. Onlar için kurban hissesine girebilir miyiz?
Girebilir. Yani akika kurbanı kesecek. Ee, girebilir. Yani çünkü buluğ çağına kadar akika kurbanını kesebilir.
Hı hı.
Henüz çocuklar buluğ çağına varmamışlardır. Ee, onlar için de akika kurbanı kesebilir, hissedar olarak girebilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.